Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Montofon ineğimiz de arkadaşlar, küçük ineğimiz, doğumu bayağı yakınlaştı. Artık son günleri diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda arkadan torbayı doldurmaya başladı, hatta artırıyor. Şu arkadaki sarkıntılar arkadaşlar daha da gerilecek. Yani bu şekilde olmayacak. Bunun memesi ufak olmuyor. Şuralara baktığımızda biraz zamanı var ama çok fazla zaman yok. İnşallah sağlıklı bir şekilde doğum yapar. Montofon ineğe Montofon bir tohum attırdık arkadaşlar. Memeler bu şekilde. Şimdi bu inek kendi ayarında güzel bir inek. Yani çok fazla büyük değil, çok fazla küçük de değil ama süt verim bakımından tam da meraya uygun güzel bir inek. Bundan damızlık alabilmek için Montofon bir tohum attık. Sütçül güzel bir tohum. İnşallah dişi çıkar diye ümit ediyorum. Damızlık bırakmak için. Bakalım. Kendisi çünkü artık yaşlandı. En aşağı bir 6 doğurmuşluğu var arkadaşlar bu ineğin. Yani 1-2 sene sonra bu inek eğer elden çıkartırsak arkasında bir tane yavrusunun olması bizim için güzel olur. Rengi hoş, güzel bir Montofon rengi. Kendisi de güzel bir inek maşallah. Bakalım buzağısı nasıl çıkacak? Ben de merak ediyorum. Şu inekle arkadaşlar bu ineğin arasında bir hafta var. Bu inek bir hafta sonra doğuracak ama belli de olmayabilir. Belki bu inek ondan önce de doğurabilir. Çünkü bu inek şöyle baktığımızda aynı belirtiler bunda da var. Fakat bunun memesi zaten torba bunun çok büyük olmuyor. Yani hayvanın zaten yapısı ufak. Bu da germeye başladı yani memeleri ama ilk önce bakalım hangisi doğurur. Aralarında bir hafta var. İkisi de aşılandı. Tarihleri belli. Bakacağız hangisi daha önce doğuracak. İkisi de inşallah sağlıklı bir doğum gerçekleştirir. İki tane yakın gebe hayvan. Sonrasında arkadaşlar şu yeni aldığımız sarı kız. Evet, bu inek doğuracak. Bu ineğe daha var. Yani bir aydan fazla var benim tahminim. Biz alırken buna adam bir ay dedi ama bence bir aydan fazla var. 1,5 ay gibi bir süre olacağını zannediyorum, bakalım. Bu da bayağı karnı şişirmiş arkadaşlar. Ondan sonra zaten diğer inekler doğurmaya başlayacak ama onların daha doğumuna var. Sizce, sizden tahmin alalım. Sizce bu inekler ne zamana doğurur? Bir hafta, 10 gün, 15 gün, 20 gün, 25 gün yorumlara yazın arkadaşlar.
Geçen sene bildiğiniz üzere arkadaşlar bu inek kısır kalmıştı. Peki kısır kalması iyi mi oldu, kötü mü oldu? Şimdi kısır kalması bazen iyi oluyor arkadaşlar. Çünkü bu inek kısır kalmasaydı yazın doğurmuş olacaktı. Kışa kuruyor gene hayvanlar. Bu zamanda sütlerini azaltıyor. Bu sefer ne olacaktı? Kışınki süt oranları düşecekti. Şimdi bu inek diğer ineklere göre daha iyi süt veriyor. Kışın doğurması bize biraz avantaj getirdi. Demek ki her işte bir hayır var. Yani bu ineğin geçen sene boş olması bize hayır getirdi diyebilirim. Hem daha uzun süre sağıldı hayvan hem de kışa doğum yaptı ve artık satmazsak yine kışa doğru doğum yapar. Herhangi bir sorun olmazsa bir dahaki doğumu da kışa denk geliyor. Bakalım. İnşallah hayırlı bir doğum gerçekleşir. Çok uzun süreceğini de zannetmiyorum artık. Memeyi yapmaya başladı. Birkaç güne daha da girer. Ondan sonra da kalçaları tamamıyla düşürür. Sonrasında da doğurur. Bu inek beni biraz daha erken doğuracak gibime geliyor ya. Belki bu inek daha önce doğurabilir arkadaşlar. Belli olmuyor. Bazen daha önce almış, 3 gün 5 gün bir hafta önce almış inekler daha önce doğurabiliyor. Bazısı uzatıyor, bazısı uzatmıyor. Tam zamanında doğuruyor. Bunda da böyle bir şey gerçekleşebilir. Görüşürüz arkadaşlar. Yorumları bekliyorum, yorumlarınızı. Bakalım bu iki hayvan ne zaman doğuracak? İyi günler.